<coughs> Miraç şimdi buralarda bir sarma yapmam lazım. Nimo bitti zaten. Oyun için bitti Nimo. Çok dar bir aradan geçtik ya. Ya şu siyah olmasa yeşili sarmıştık ya. Bak. Birilerini sarmaya çalışıyorum ama çok kilitlenmiş burası. Riske atmam. Arkadaşlar cidden kusura bakmayın, çok kötü öksürüyorum. Bak bak bak, yeşil girmese araya burayı sarmıştık ya. Kanka nasıl? Lan ölecektim az kalmış. Biz de burayın hepsini sararız kanka. Madem bizim yemeği yediler. Madem öyle bir şey yaptılar. Kanka kusura bakma da bizi yiyebilen olmadı daha bugüne kadar. Yani onu geç. Yiyebiliyorsan ye. Biz bir ilk olursun bu arada. Burayı sardık arkadaşlar. Kurban Bayramı'na özel bir video geliyor. Siyah da gitti. O yemeği yemeyecektin.
Ya bu içerideki adam kurtula... Bu yoksa o yayından bizi seni öldüreceğim diyen kişi mi acaba? Miraç. O olma ihtimali var mı? <coughs> Bu da bizi saracak. Geniş dönmemiz lazım. Şunu alayım. Kapmışım ya. Bak adam sardı bizi, dedim bizi saracak diye. Şimdi hem o taraftan hem bu taraftan oynamamız lazım. Buradan çıkabilir miyiz arkadaşlar? Ortada kalan biz olduk. Şu anda en sıkıntılı olan benim. <coughs> Ne diyorsunuz? Sizce burayı alabilecek miyiz?
Bu dışarıdakini öldürteceğim ilk. Ve ondan sonra da içeridekini sarmaya devam. Onu tuzağa düşürdüm de farkında değil. Şöyle sıfır döneyim şuradan. Bak burası iyi olmamış işte, bak burada tek kata dönmüşüz. Burası çok kötü olmuş. Ölürsem buradan ölürüm. Hız basmamam lazım bunun yüzünden ya. Üf. Burayı nasıl fark etmedim ben? <coughs> Şöyle şurayı eksiltelim hemen. O on x var bir de var ya, ölse nasıl güzel olur. Şu dışarıdakini öldürtelim artık. Sıfır döneceğim. Aa, dışarıdaki korkudan bıraktı ya. Olmadı bu. Şu beş x alıp dışarıdaki, dışarıdaki yemeği yiyelim. Miraç dediğim puana geliyorum Miraç. İçeride bir yılan daha büyüdü. O da öldü. Bir tanesi büyüm-, büyümüş ama.
In the blackened eyes, make my way into your mind. Just to know what you
Bak benim bir tane videom var. Gami onu mutlaka izleyin. Dört tane Arap'ı nasıl alıyorum tek başıma? Tek başıma üç dört tane Arap'la savaşıyorum. Tek başıma.
Let the darkness take control.
beş bir şey değil ya. beşi geçeceğiz. Evet, yeni rekor şeylerini alalım. Bakalım kaç milyon diyeceksiniz. Size kaça kadar çıkarız? Yani benim gibi bir yayıncı var mı? Bak bayramda bile sizinle vakit geçirebilmek için yayın açtım.
Suck me in the smoke, breathe me in and let me go. Sing to your
Aslında bu küçük yılanı da sarabiliriz ama küçük ya, uğraşmaya gerek yok. O yüzden düz gideceğim. Şurayı kapatsam sararız da. Şu yukarıdakiyle oynayacağım.
You do restless every time we
Var mı bir sarmamız daha?
as a
Keskin bitiyor. Risk almak istemiyorum.
paradise with honesty,
beş x erken şurayı da şöyle toplayalım. Uğraşmayacağız dedik de beleş yemeği de yemeyeceğiz demedik yani. Değil mi? Abi ileride farklı oyunlar oyun. Kral ben zaten bütün oyunları oynadım. Yani e, şey bak var. LOL var. P U B G zaten şimdi oynuyorum, P U B G. E, başka? Ya diğer oyunları da oynayıp oynayıp bıraktım. Yani söylersen sana söylerim şunu oynadım bunu oynadım diye. Abi bu niye burayı sarmama izin vermiyor ya? İzin vermiyor etrafından dolanayım şunun.
This ain't what you want. This ain't what you want now. This ain't what you want. Who alive can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I make a step to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the rock. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bonnet.
<coughs> Ya bizle uğraşırsan böyle ölürsün.
Sky's me, you cannot what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Efendim Miraç. Köye falan mı gideceksiniz bayram, bayram için?
This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Burası ne kadar çok ters ya. Kimse kimseyi saramıyor. Küçük yılan çok sardırtmıyorlar.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat, you'll be a fan when I start rapping.
Keskini alalım da.
Head spinning. I'm known as spit vicious. Release bombs, they go tick tick. Boom, you blown me that head missing.
Şu kırmızı da bizim etrafımızda dolanmış. Bizim sarmış. Ne yapmış bu?
Flows call me Octomom. I'm moving fast.
Birden yukarı çıkalım.
And I'm independent, so I'm not your fucking starving like it's Ramadan. Sick, twisted, gifted, can't copy, printed, can't hold me down. I shape shift, I'm liquid. I killed this
Kanka nereye oynasak? Burası cidden çok dar ya. Hiç sevmedim burayı.
predicted, persistent, spoke it into existence, so consistent, no assistance.